Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda, bu bir dizi analizidir. Dizide gerilim giderek tırmanıyor. Serhat'ın halef olması olayların seyrini tamamen değiştirecek. Bu durum Akif'i büyük bir sıkıntıya sokarken, Akif artık babasının yerine geçmek ve gücünü artırmak için çok daha kararlı adımlar atacak. Hatta bu uğurda kendi babasının canına kıymaktan bile geri durmayacak. Serhat'ın halef ilan edilmesiyle birlikte sıradaki hedefin Serhat olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Serhat, babasının ölümüyle ilgili acı gerçeği öğrendiğinde Akif'le büyük bir çatışmanın içine girecek. Ancak bu sırada Serhat'ı yalnızca Akif değil, dışarıdaki büyük düşmanlar da köşeye sıkıştırmaya devam edecek. Serhat kendisini adeta bir savaşın tam ortasında bulacak. Bir yandan Yıldız ve Melek, Serhat'ı farklı yönlere çekerek onu büyük bir ikilemin içine sürükleyecek. Yıldız, zekasını kullanarak Serhat'ı kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirmeye çalışırken, Melek ise Serhat'a olan sevgisi nedeniyle onun yanında yer alacak. Fakat Melek için işler hiç de kolay olmayacak. Çünkü gerçek ailesiyle ilgili sırlar ortaya çıkacak ve bu durum Melek'i büyük bir şokun eşiğine getirecek. Heyecan dolu sahnelerin ardı ardına geldiği dizimizde gerilim her geçen bölüm biraz daha artıyor. Siz de dizinin hiçbir zaman final olmasını istemiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.